The Suicide of Rachel Foster bize zengin bir hikaye anlatan, bunu gerçekten sürükleyici bir şekilde devam ettirebilen güzel bir oyun. Bu oyun 2020'de çıkmış ancak oyunun finaliyle veya hikayesiyle ilgili bence tartışmaya açık bile olmayan ama tartışılan bazı konular var. Tabi insanların geneli de sağlıklı olan şekilde, yani benimle aynı şeyi düşünüyorlar. Tabii ki şimdiden bu durumu açıklamayacağım ama oraya geldiğimizde buna da değineceğiz. Hikayeye geçmeden önce içeriklerimden keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi ve ufak bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Oyunumuz bir mektupla başlıyor. Bu mektubu ana karakterimiz Nicole'e annesi yazmış. Gerçi buna bir mektuptan ziyade vasiyetname diyebiliriz. Çünkü kahramanımızın annesi ölmüş ve burada ona ne kadar güçlü olduğunu anlatmış. Ayrıca öğreniyoruz ki babamız Leonard'ın 9 yıl önce genç bir kadınla ilişkisi varmış. Fakat bu kadın intihar edince ailemiz tamamen parçalanmış. Nicole için de bu tarihten sonra baba diye birisi yokmuş. Yani onu tamamen silmiş. Sonuçta adam hem eşine hem de ailesine ihanet etmiş. Ayrıca ailemizin bir de oteli varmış ve babasından sonra annesi de ölünce otel tamamen Nicole'e kalmış. Ama annesi oteli satmasını istiyor. Hatta oradan aldığı parayla önce kendi borçlarını ödemesini, kalan parayı da intihar eden kızın ailesine vermesini istiyor. Bu mektuptan annesinin Nicole'e karşı sevgi dolu olduğunu ve kahramanımızın da aynı duyguları beslediğini anlıyoruz. Ayrıca bu mektup 1991'de yazılmış ama annesi 1993 yılında ölünce Nicole bu mektubu açıp okumuş. Bundan sonra da kahramanımız kar fırtınasının ortasında her ne kadar tehlikeli olsa da otele doğru yola çıkıyor. Bu yolculuğu gördükten sonra da oyun tam anlamıyla başlıyor. Nicole otele gelmiş ve avukatın söylediğine göre öncelikle ofisi kontrol etmesi gerekiyormuş. Oraya gittiğimizde telefona bırakılmış birkaç tane mesajla karşılaşıyoruz. Mesajların ilki 911 tarafından. Biri onları buradan aramış ancak sonrasında hiçbir şey söylememiş. Bir diğeri telefon şirketinden. Buradan da anlıyoruz ki borçtan dolayı oteldeki telefon hizmeti kapatılmış. Avukat abimiz de bize bir mesaj bırakmış ve yapması gereken işlerden bahsetmiş. Yapının durumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bunu profesyoneller yapacak. Çünkü buranın sağlamlığını ölçmeliler. Bundan sonra da bütün odaları açmaya yarayan anahtarın ailemizin otel içindeki evinde olduğunu öğrenip hemen oraya ilerliyoruz. Oraya geldiğimizde ve Nicole etrafı gördüğünde duygulanıyor. Çünkü her şey tıpkı çocukluğundaki gibi. Aslında 10 yıl önce annesiyle Nicole burayı terk etmişler. Çünkü o intihar olayı tam olarak o zamanlarda yaşanmış. Bu esnada cep telefonu gibi gözüken bir telefon çalıyor ve onu açtığımızda Irving'le tanışıyoruz. Kendisi FEMA adı verilen acil durum yönetim kurumundan arıyor. Söylediğine göre avukatımız olan Jenkins ona haber vermiş. Irving'in amacı da güvende olmamızı sağlamak. Kendisi otelle ilgili her şeyi biliyor. Hatta her şeyin çalışır durumda olduğunu söyleyip bizimle iletişime geçtiğinde her şeyi anlatacağını ekliyor. Tabi Nicole'un burada 20 dakikadan fazla kalmaya niyeti yok. Bunu söyleyip adamı geçiştirdikten sonra telefonu kapatsa da bir süre sonra oteldeki sağlam olmayan yerleri görünce tekrar onunla iletişime geçiyor. Bu noktada Irving dışarıda çok büyük bir fırtına olduğundan ve otelden çıkarsa 20 dakika İçinde ciğerlerinin iflas edeceğinden bahsediyor. Ayrıca fırtınadan dolayı ona yardım da gönderemezlermiş. Yani Nicole eğer otelden ayrılırsa dışarıda soğuktan dolayı ölecek. Ama kahramanımız fazlasıyla inatçı ve gideceğini söyleyip bir kez daha adamın suratına kapatıyor. Ama otelden çıkmak için arabanın yanına geldiğimizde Nicole anahtarlarını bulamıyor ve belki biri almıştır diye düşünse de bu tamamen saçmalık. Çünkü bu koca otelde tamamen yalnızız. Ayrıca Irving de ona dışarı çıkmamasını tekrarlıyor. Ve artık telefonu bir telsiz gibi ayarlamayı başarmış. Yani istediğimiz an kendisiyle iletişime geçebiliriz. Ve artık Nicole anahtarlarını bulamadığı için mecburen burada sıkışıp kaldı. Ayrıca Irving de Rachel'dan haberdar. Yani olayları ve bu kızın kendini öldürdüğünü biliyor. Bundan sonra da Nicole uyuyor ve ertesi güne geçiş yapıyoruz. Bugün Nicole duş almak için ısıtıcıyı açıyor. Tabi bunu nasıl yapacağını anlatan da Irving. Kendisi oteldeki her şeyle ilgili fazlaca şey biliyor. Bunlardan sonra da Nicole biraz tuhaf hissettiğinden bahsediyor. Çünkü buradaki her şey tıpkı yıllar önce hatırladığı gibi. Farklı hiçbir şey yok. Bu da doğal olarak kendisine kötü hissettiriyor ve babasıyla ilgili kötü anılar asla kendisini terk etmiyor. Bundan sonra da kahramanımız gününü bitirip uyurken biz de ikinci güne geçiş yapıyoruz. Nicole gayet güzel uyumuş ama bugün de fırtına devam ettiği için hala burada kalmak zorunda. Ve yemek yemek için depoya gittiğinde karşılaştığı şey tabii ki çürümüş yiyecekler oluyor. Ama en azından dondurucudaki konserveler hala sağlam. Ama içerideyken kapı bir anlığına sıkışıyor. Zorlayınca açılsa da doğal olarak korkan kahramanımız Irving'e bunu haber vermediği için bayağı kızıyor. Sonuçta orada ölebilirdi ama garip şekilde bunu o kadar da büyütmeden konuyu kapatıyor. Yemeğini yedikten sonra Irving'den öğreniyoruz ki buraya gelmesini beklediğimiz avukat da hava koşullarından dolayı tabii ki gelemiyormuş. O da fırtınanın dinmesini bekliyor ve bizden oteli kontrol etmemizi istemiş. Yani otelde sıkıntılı durumlar var mı? Herhangi bir yerde kırılmış dökülmüş bir şeyler var mı diye bakacağız. Ve ilk olarak en üst kata baktığımızda duvarların her yerinin küflendiğini görüyoruz. Nicole de tabii ki hemen Irving'e bunu haber veriyor. Ayrıca yine aynı katta mühürlenmiş bir koridor var. Burayı sorduğumuzda öğreniyoruz ki Nicole'un babası yani Leonard burada bir tadilat başlatmış. Ancak bankadan beklediği krediye onay gelmeyince ve tadilat yarıda kalınca bu bölümü tamamen kapatmışlar. Irving tüm bunları bildiği için de Nicole sonunda Irving'in otelle ilgili fazla şey bilmesinden dolayı şüphelenmeye başlıyor. Ve nasıl bu kadar şeyi bildiğini kendisine soruyor. O da çalıştığı kurum olan FEMA'nın bu otel gibi izole ve ulaşılması zor olan yerlere malzeme götürdüğünü, bu yüzden sıklıkla buraya uğradığını anlatıyor. Ardından da Nicole oteli gezerken bir telefonun çaldığını duyuyor. Hatırlarsanız telefon hattı kesilmişti. Hatta onu açtığında bozuk bir ses ona oteli satmamasını ve Rachel'ın ölü olmadığını, hatta hala otelde olduğunu söylüyor. Nicole ise kendisine küfürler edip telefonu kapatıyor. Hemen ardından da tabii ki Irving'i arayıp durumu anlatıyor. Bir şeylerde sorun olduğunu söyleyince Irving durumu kontrol ettireceği cevabını veriyor. Bunu nasıl yapacağını bilmesek ve bu durumlar birazcık ürkütücü olsa da Irving birinin Rachel'ı ve onun ölümünü takıntı haline getirdiğini anlatıyor. Unutulması kolay bir olay değilmiş. Çünkü Nicole'un babası Leonard ünlü bir bilim insanı iken Rachel'ın babası da ülkenin dört bir yanında tanınan bir rahipmiş. Aslında baktığımızda bunlar tamamen birbirinden zıt kutuplar. Her neyse, biz de bunları öğrendikten ve Nicole bir güzel sövdükten sonra ertesi güne geçiş yapıyoruz.
Nicole gördüğü rüyadan çok emin olmasa da sanırım rüyasında babasını görmüş. Ayrıca fırtınadan dolayı elektrikler gitmeye başlamış ve otelin büyük bölümü karanlık altında kalmış. Zaten bu otelde tek başına olmak yeterince korkunçken bir de ışıklarımız gidiyor ama Irving bize yedek jeneratöre gidebileceğimiz yolu anlatmaya başlıyor. Tabi normalde kolay bir yol olsa da oraya giden kapı sıkıştığı için otelin duvarlarının arasından daracık geçitlerden geçmemiz gerek. Bir süre sonra da kabloları takip edip sonunda jeneratöre ulaşıyoruz. Bunu açtıktan sonra aynı odada Nicole bir ruj buluyor. İşin garibi bu ruj çok eski ve artık üretilmeyen bir marka olmasına rağmen gayet sağlıklı, yani kurumamış ya da başına hiçbir şey gelmemiş. Şu an bile kullanılabilir durumda ancak otel 4 yıldır kapalı. Ve tabii ki kahramanımız bu durumdan çok şüpheleniyor. Irving ise bunu sadece bir müşterinin unutmuş olabileceğini söylüyor. Nicole'ün aklında ise tabii ki az önce aldığı telefon ve bu ruj var. Ama en sonunda Irving'e ikna olunca 4. güne geçiş yapıyoruz. Kahramanımız gece boyunca Rachel'la ilgili bütün ipuçlarını toplamış. Bunların içinde bazı kayıp ilanları, gazete haberleri ya da dün bulduğu ruj falan var. Amacı da tabii ki bu olayı tamamen aydınlatmak. Bunu Irving'e söylediğinde abimiz Nicole'ü pek desteklemiyor. Ama ne yapacağına da karışmıyor. Bir dergide Rachel'ın ölümünden sonra onu otelde gördüğünü söyleyen birinin konuşması var. Ama tabii ki bunun yalan olduğunu düşünüp geçiyoruz. Ama işin kötüsü haberlerden öğreniyoruz ki Rachel öldüğünde 9 haftalık hamileymiş. Yani sadece kendisi değil, karnındaki bebeği de ölmüş. Tüm bunlardan daha da kötüsü var. Rachel öldüğünde henüz 16 yaşındaymış. Ancak Nicole'un babası Leonard'la bir ilişkisi vardı. Bunları biliyoruz ve kendisi hamileymiş. Anlayacağınız Leonard kansız piçin tekiymiş. Hatta bulduğumuz ipuçları arasında bir şiir kitabının kenarlarına Rachel'la ilgili pek çok not almış. İşin garibi kitap aslında onun ölümünden sonra basılmış. Fakat Leonard üstüne bugün Rachel'ı gördüm, o üzgündü gibi şeyler yazmış. Tüm bunların dışında Irving onun 30 metreden düştüğünü ve hayatta olamayacağını söylüyor ki zaten olan şey bu. Ama bazı insanlar Rachel'ın kendisini öldürmediğini, yani başka birinin onu öldürdüğünü düşünüyorlarmış. Arkasında bıraktığı not oldukça şüpheliymiş. Şimdi bu noktada Leonard'ın yaptığının nasıl bir şey olduğunu anlatmama gerek bile yok. Zaten oyunun bu duruma yaklaşımını da ileride konuşacağız. Bundan sonra bir sonraki güne geçerken Nicole rüyasında bir kez daha babasını görüyor. Daha doğrusu babasının kendisiyle konuştuğunu duyuyor. Ama sonunda babası ona seni seviyorum derken bunu Rachel'a seslenerek yapıyor ki artık bu durumun ne kadar rahatsız edici olduğundan hiç bahsetmiyorum bile. Gün doğduğunda bu sefer hayalet avcıları konseptinde program yapan insanların buraya geldiğini öğreniyoruz. Yani çok daha önceden gelmişler ama bir şeyle karşılaşınca hemen oradan kaçmışlar. Apar topar çekim yapamadan kaçtıkları için de bazı eşyaları 117 numaralı odada kalmış. Oraya gittiğimizde sözde ruhların sesini dinleyen bir mikrofon, Rachel'ın kayıp posterleri ve bir video kaydıyla karşılaşıyoruz. Buradaki ekibin konuşmasından Leonard'ın yavaş yavaş kafayı yediğini, hatta çatı katındaki odaya çekilip sürekli içeride volta attığını öğreniyoruz. Ayrıca bu kişiler sanki birinin konuştuğunu söylüyorlar. Hatta Leonard'la bir kız konuşuyormuş ama tabii ekip bununla ilgilenmeyip sadece dalga geçiyorlar. Ama videonun sonunda ekipteki kadın birini gördüğünü söyleyip çığlıklar atmaya başladığında hemen her şeylerini bırakıp buradan kaçıyorlar. Bu ürkütücü kaydı İzledikten sonra da 7. güne geçiş yapıyoruz. Bugün ilk saatlerde Irving kahramanımıza çıkma teklifi ediyor ve onunla bütün bu olaylardan sonra buluşup bir kahve içmek istiyor. Ama tabii Nicole şu an ona cevap vermiyor çünkü kendisi bir ses duyuyor ve tabii ki bu sesi takip etmenin peşinde. En sonunda onu susturunca hayalet avcılarından kalan mikrofonla beraber sesin nereden geldiğini bulmaya çalışıyoruz. Duyduğumuz şeyler ise ufak tefek fısıltılar. Sanki tıpkı az önceki kayıtta gördüğümüz gibi bir kızın fısıldadığını duyup elimizdeki aletle beraber nereden geldiğini bulmaya çalışıyoruz. Ama bir süre sonra maalesef ses kesiliyor ve tam o esnada bir fotoğrafla karşılaşıyoruz. Bu fotoğraf otelin dolu olduğu günlerden. Bir parti verilmiş ve herkes salonda toplanmış. Hatta o gün Rachel ve ailesi de oradaymış. Nicole'ün annesi gözünü Leonard'dan alamıyorken Leonard'ın gözü ise zavallı kızda, yani Rachel'daymış. Hatta onunla aynı yaşlarda olan Nicole de onun çok güzel olduğunu söylüyor. Bu şekilde ufacık geçmişe gidip fotoğrafa baktıktan sonra da bir sonraki güne geçiş yapıyoruz. Ama bir gariplik var. Nicole gözlerini otelin içindeki kilisede açıyor. Yanında da hiçbir eşyası yok. O yüzden hemen odasına gidip telefonu aldıktan sonra Irving'le iletişime geçip onu anlatmaya başlıyor. Uyur gezer olduğunu söylüyor ancak işin garibi bu yetişkinken başına hiç gelmemiş. Sadece çocukken bir keresinde dışarıda uyanmış. Belki de kilisede uyanmasının arkasında bazı sebepler olduğunu düşünüyor ve bu hissinin de peşinden gidecek. Ayrıca Nicole de Irving'den hoşlanmaya başlamış ve ikisi tüm bu olaylar bitince bir şeyler içme konusunda anlaşıyorlar. Bu konuşmadan sonra Leonard'ın odasına bakarsak orada bir tehdit notu buluyoruz. Birisi onun neler yaptığının farkındaymış ve kendisini tehdit etmiş. Ama tabi bu muhtemelen çok eski bir not. O yüzden pek de dikkate almıyoruz. Tekrar kiliseye dönerken Nicole annesinin sürekli kiliseye ve Rachel'ın babasına yardım ettiğinden bahsediyor. Yani aslında onların ailesiyle Nicole'in ailesi de yakınmış. Tabi hikayede öğrendiğimiz her detay midemizi biraz daha bulandırıyor. Ayrıca annesi kilisede kullandığı süsleri her zaman bir yerlere saklarmış. Ama nereye olduğunu hiçbir zaman söylemezmiş. Fakat şanslıyız ki ufak bir bilmeceyle onun bulmasını istemiş. Biz de bu bilmeceyi çözüp hemen depoya ulaşıyoruz. Fakat orada bir depoyla değil korkunç bir odayla karşılaşıyoruz. Aslında bakınca korkunç değil ancak buradaki oda birebir şekilde Rachel'ın odası gibi tasarlanmış. Hatta eksik olan eşyaların hepsi duvarlara çizilmiş. Örneğin bir duvarda kitaplık, bir diğerinde ise pencere var. Ayrıca etrafta direkt Rachel'a ait eşyalar da var. Bunu görünce tabii ki kahramanımız dehşete düşüyor. Burası bildiğimiz bir çocuk odası ve Irving hemen oradan çıkmalısın deyip Şerif'e haber vereceğini söylese de Nicole yine bunu istemiyor. Otelde ondan başka biri olsa bile şu an o burada değilken belki de bir ipucu bulabilirim diye düşünüyor. Hatta buluyor da. Odada Nicole'in müzik kutusunun anahtarı var. Bunu görünce de belki babam bir şey anlatmaya çalışıyordur diye düşünüyor. Irving ise orada ölü bir kızın odasının birebir aynısı olduğunu ve bunun çok hastalıklı olduğunu söyleyip Belki de bunu baban yapmıştır gibisinden bir şey söyleyince Nicole sanki babası çok masummuş gibi buna çok sinirleniyor. Irving oranın sapıkça yapılmış bir aşk yuvası olduğunu söyleyince annesini aldatmasına ya da 16 yaşındaki bir kızla beraber olmasına rağmen onu savunup buna nasıl cüret edersin diye saçmaladıktan sonra o bunları yapmazdı falan diye ekliyor. Irving babasıyla vakit geçirdiğini söylese de Nicole telefonu suratına kapatıyor. Babası böyle bir iftirayı hak etmiyormuş. İşte oyunun boktanlaşmaya başladığı yerde tam olarak buralar. Yani bu kadar sinirlenmesi saçma. Sonuçta ne yaşanmış olursa olsun babası kansız herifin teki ve aslında oyunun başında Nicole de babasından nefret ediyordu. Ama her neyse, bundan sonra kahramanımızın tek amacı bütün olayları birleştirip bir şekilde işin içinden çıkmak. Bu yüzden bu ana kadar gördüğü şeyleri tekrar tekrar gözden geçirmeye başlıyor ama tabii pek çok soru işareti var. Bu yüzden gidip ilk olarak müzik kutusunu açıyoruz ve Nicole orada kendisinin buz hokeyinde kazandığı madalyayı buluyor. Hatta kazandığı tarih tam olarak 27 Aralık 1983'müş. Bu tarih çok önemli çünkü aynı gün Rachel ölmüş. O geceki maçta Nicole maçın oyuncusu seçilmiş. Fakat kutlamak için doğru düzgün vakitleri bile yokmuş. Çünkü annesinin çok acil işleri varmış. Hatta bunları hatırlarken babasının ve annesinin bir anda tartışmaya başladığını, ardından da annesi ve John amcasıyla beraber bu oteli terk ettiklerini anlatıyor. Aslında o kavgayı neyin başlattığını hiçbir zaman öğrenememiş. Annesi bu konuda hiçbir zaman konuşmak istememiş ama belki de babam konuşmak istiyordur, bana bir mesaj vermeye çalışıyor diye düşünmeye başlıyor. Biz de tam bu andan sonra 9. yani sonuncu güne geçiş yapıyoruz. Nicole en üstteki mühürlü kapının önüne gelmiş ve Irving'le iletişime geçiyor. Irving dün olanlardan sonra çok endişelenmiş ve Nicole ona en üstteki mühürlü kısma girmesi gerektiğini söylediğinde herhangi bir şeye itiraz etmiyor. Kahramanımız babasının ona bir şeyler anlatmaya çalıştığından emin. Yani burada gördüğü bütün her şeyi onun bilerek ayarladığını düşünüyor. Rachel'ın öldüğü gün kendisinin hokey maçı olduğu için yaşananları tam anlamıyla bilmiyor ve artık öğrenmeye çok yaklaştı. O gece Irving de ailesiyle birlikte kilisedeymiş. Bu esnada Nicole de annesinin kendisine asma katı kapat dediğini hatırlayınca oraya bakmaya karar veriyor. Buraya gidip merdivenin altındaki odayı bulduğumuzda da korkunç bir manzarayla karşılaşıyoruz. Biri buraya pek çok cansız manken koymuş ve bir sahne tasarlamış. Hatta bu sahnenin ortasında elinde bebek olan ve yerde yatan bir mankenin başında elinde hokey sopasıyla ona saldıran başka bir manken var. Hatta bu sopa direkt olarak kahramanımız Nicole'e ait. Yani muhtemelen Rachel kendisini öldürmedi. Başka biri Nicole'ün sopasıyla zavallı kızı öldürdü. Ama kim neden yaptı bilmiyoruz. Ayrıca Nicole de artık çok korkuyor. Çünkü burayı da kimin hazırladığını bilmiyoruz. Burada epey korktuktan sonra dışarıya çıktığımızda Irving'in tavrı bir anda değişiyor. Kendisi soğuk bir şekilde açmadığın kaç kapı kaldı diye sorup sadece devam et dedikten sonra tamamen susuyor. Biz de mühürlü koridora ve oradaki bir odaya girdiğimizde birinin burada yaşadığını anlıyoruz. Etrafta pek çok eşya var. Hatta bunların çoğu Rachel'la alakalı. Buradaki kişi kimse bununla ilgili pek çok not tutmuş ve bunları yapan kim derseniz tabii ki Irving. Yani burada yaşayan kişi Irving'miş. Nicole de bizim gibi buna anlam veremiyor ve her şeyi anlamaya çalışıyor. Aslında otele geldiğimizden beri gördüğümüz her şeyi Irving Planlamış. Bize gelen telefon, bulduğumuz ruj, az önce gördüğümüz mankenler hepsi onun elinden çıkmış. Amacı da tabii ki Nicole'e gerçekleri göstermek. Buradaki bulmacanın son ve en önemli parçası da kahramanımızın kendisi. Hatta Irving bunları sadece kendisi yapmamış. Leonard'la yani babamızla da yıllarca bunun peşinden gitmişler. Her gün bunları planlayıp gerçeği anlamaya çalışmışlar. Peki Irving ne alaka derseniz, Irving ölen kızın yani Rachel'ın küçük kardeşi. Hatta Irving çocukluğunda ablasına inanılmaz bağlıymış. Aslında Nicole onu tanısa da geçmişiyle ilgili çoğu şeyi sildiği için Irving'in onun kardeşi olduğunu tamamen unutmuş. Ayrıca burada daha da iğrençleşmeye başlıyor. Rachel'ın öğrenme bozukluğu gibi hastalıkları varmış. Yani kız normal bir insan gibi düşünemiyor bile. Bu yüzden okulda sürekli zorbalığa uğruyormuş. Her gece ağlarken Irving ablasını duysa da ona yardım edememiş. İşte tam burada oyun iyice boka batıyor. Yaklaşık 50 yaşında olan Leonard'la 16 yaşındaki Rachel'ın tanışmasını şu cümlelerle anlatıyor.
One day, that beautiful, luminous creature met someone. A human being that saw her. For real.
My dad.
Yes. And I was the invisible witness of what happened. A love. Simply a love. Nothing more, nothing less. But that love was too much, and it would be punished. Who paid for this love, Nicole?
Burada dedim ki ne oluyor yani bunun ne kadar iğrenç olduğundan falan bahsetmeyeceğim. Fakat burada Irving adlı karakter bu ikilinin arasındaki şeyin gerçek bir aşk olduğunu, hatta Leonard'ın onu kurtardığını falan anlatıyor. Baya baya saçmalıyor. Oyunun bu noktasına kadar aslında hikaye kendisini inanılmaz merak ettirdi ve beni sürüklüyordu. Buraya geldiğimde ise şok oldum. Sanki oyun bunu normal bir şeymiş gibi anlattı. Ama biz yine de devam edelim. Çünkü konu hala devam ediyor. Irving sözde bu aşkın bedelini Rachel'ın ödediğini falan söylüyor. Rachel'ın ölümüyle hepsinin öldüğünü anlatıyor. Söylediğine göre bu işteki herkes o anda donup kalmışlar ve yakında anlayacakmışız. Yeni tanık Nicole'ün kendisi olacakmış. Bunları öğrendikten sonra çatı arasındaki Leonard'ın odasına ulaşıyoruz. Babası Nicole'e bir kayıt bırakmış. Bu kaydı da bir izleyelim.
A few years have passed since I last used this old tape recorder. I think you were in elementary school. I imagine a testament should start in a poised manner. My dear Nicole, my favorite daughter, etc., etc. Poised, weighty, serious, irrevocable. I prefer asking you how you are. How are you, Nicky? You're probably tired. I can imagine. At this point of your journey, the marks and voices of this old hotel will have already whispered all their secrets.
You've always been good at solving puzzles. In this, you surely resemble more your mother than me. Irving has always been convinced that you, only you, could surmount the fear and suffering that exuded from these hallways. We tried. We waited. We were terrified. We studied. We listened. We listened to her. But all the love in the world wasn't enough to decipher those muted vowels, those wide open eyes, those tears of light. In your time and space, in the here and now, I will no longer be with you. But it doesn't matter. Trust me, it doesn't. I have a new theory, Nicky. Love is and remains. It is in the wood you stand on, in the walls that keep up this hotel, in the air we breathe.
Who are you talking about?
And sometimes it hates. It hates those who didn't allow it, those who cast it aside with indifference, and those who can't recognize it. Stars still emanate their light, even after collapsing, right? There is a lot of light here. There's light in death. I want to free myself of all this darkness. I can no longer see the stars. I'm tired of surviving in this limbo. So, how are you, Nicky? I'm good. I will be good. Figure out what Rachel is saying, Nicky. She's here.
Gördüğünüz gibi burada Leonard hala aşk maşk bir şeyler anlatıyor. Bunu gördükten sonra ben acaba yapımcı bir açıklama yapmış mı diye bir baktım. Çünkü buradaki şey aşk falan değil, bildiğimiz çocuk istismarı. Ancak herhangi bir şey bulamadım fakat pek çok tartışma gördüm. İnsanların çoğu doğal ve sağlıklı olarak benim düşündüğüm gibi düşünmüş. Hatta bu yüzden oyun pek çok olumsuz yorum da almış. Ama bazı insanlar hala bunun anlatılabilecek bir konu olduğunu savunmuşlar. Buradaki olay da aslında böyle bir durumun anlatılması değil. Oyundaki karakterler bundan öyle bir bahsediyorlar ki sanki bu masum ya da güzel bir şey gibi anlatıyorlar. Bunun istismar değil de aşk olduğunu falan söylüyorlar. Bu da hayatımda gördüğüm belki de en iğrenç şey olabilir. Bu yüzden bu andan sonra oyunla ilgili bütün düşüncelerim tam tersine döndü. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama biz tabii ki hikayemizi tamamlayacağız. Bu kaydı izledikten sonra bir tahtada katil yazıyor. Yani Rachel'ın kendisini değil bir başkasının onu öldürdüğü söyleniyor. Ama kim olduğunu birazdan anlayacağız. Bundan sonra Nicole annesinin araba anahtarını bulup onu açmak için garaja iniyor. Hatta inerken de Irving ve Nicole babasının ne kadar temiz kalpli bir insan olduğundan falan bahsediyorlar ki benim de sinir katsayım giderek artıyor. Ayrıca Irving kadar Nicole'ün de ailesi dağılmış falan filan. Artık son kapıyı açmamız lazım. Bu da annemizin bagajı. Onu açtığımızda ise içinde bir battaniye buluyoruz. Nicole onu alıp hemen yıkıyor ve bunu yaptığında battaniyenin her tarafının kanlar içinde olduğunu görüyoruz. Ayrıca Rachel'ın diş telleri bile orada ve Nicole her şeyi anlıyor. Çocukken aslında tüm bunlara şahit olmuş. Kendisi hokey maçına gidecekken sopasını bulamamış ama annesi onun yerine sopasını bulmuş. Fakat annesinin yüzü kıpkırmızıymış. Korkunç bir yaratık gibi görünüyormuş. Ama tabii ki ufak Nicole bunu çok ciddiye almamış. Çünkü annesi hemen yüzünü temizleyip tamamen normal haline dönmüş. Ardından da beraber maça gitmişler. Hatta orada annesi son iki çeyreği izlemeyip bir yerlere kaybolmuş. Yani o maça gidip gelirken bagajda Rachel ve onun karnındaki bebeğin cansız bedeni varmış. Aslında Rachel kendisini öldürmemiş. Onu öldüren kişi Nicole'ün annesiydi. Ve kahramanımız da tüm bunların farkına vardı. Burada ben oyunun aslında babayı masum, anneyi ise suçlu göstermeye çalıştığını düşündüm. Ancak doğrusu tabii ki ikisi de birbirinden manyak ve iğrenç karakterler. Ayrıca Irving ve Nicole de tamamen iki beyinsiz gibi hareket ediyorlar. Gerçekten daha önce hiçbir oyuna bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Bundan sonra da Irving artık büyüdüklerini ve yeniden hepsinin bir araya geleceğini falan söylüyor. Kendisi çoktan dışarıya çıkmış. Nicole bunların üstesinden gelebiliriz dese de o ablasına kavuşmak istiyor. Yani o da kendisini öldürecek. Sebebi de ablasına hiçbir zaman yardım edememesi ve artık onun yanına gitmenin peşinde. En sonunda huzur bulup buna kavuşacağım dedikten sonra Nicole'ün bütün ısrarlarına rağmen Irving'in sesi bir anda kesiliyor. Yani kendisi dışarıda donarak ölmeyi bekliyor. Öldükten sonra da hepsinin tekrar buluşacaklarına inanıyor. Tüm bunlara şahit olan Nicole de iyice korkuyor ve bir sonraki sahnede arabamızın içindeyiz. Nicole önce avukatla konuşup oteli satmaktan vazgeçtiğini söyledikten sonra arabasını çalıştırıyor. Ancak bir boruyla arabadan çıkan bütün dumanı onun içine veriyor. Yani o da boğularak ölmenin peşinde. Fakat son kararı tabii ki bize bırakılıyor. İstersek hiç dokunmadan Nicole'ü öldürebiliriz. İstersek de arabayı durdurup onu ölümden kurtarabiliriz. Ben tabii ki burada direkt arabayı durdurdum. O da bundan sonra bu otelde kalacağını ve burayı eski haline kavuşturacağını söyledikten sonra oyun sonlandı. Eğer durdurmasaydım da kahramanımız diğerlerine kavuşma umuduyla orada can verecek ve oyunumuz bu şekilde sonlanacaktı. Biz de böylelikle bir oyunun daha sonuna geldik. Açıkçası çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Zaten önemli konularda düşündüklerimi söyledim. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.